Yalnız olmaktan korkma. Çünkü kendi başına olmak, kötü bir toplulukla bir arada olmaktan çok daha üstündür. Hayatımızdaki her kişi, nesne veya durum belli bir enerji taşır ve bu enerjinin hepsi bizi olumlu şekilde etkilemez. Bağları koparmayı öğrenmek, eskiyi tutmanın yeniye yer açılmasını engellediğini anlamaktır. Hayatında alan açmak, eski eşyalarla dolu bir evi temizlemeye benzer. Işığın ve taze havanın girmesine izin verir. Bu video, bağları koparma sanatını keşfetmeye davet ediyor. Sadece kayıp değil, derin yenilenme eylemi olan bu dönüşümsel süreç sizi özgürlük ve öz keşif yoluna yönlendiriyor. Çünkü bağları koparmak artık hizmet etmeyenleri bırakmakla sınırlı değildir, aynı zamanda derin bir yenilenme eylemidir. Burada bizi olumsuz etkileyenleri bırakmak için etkili ve akıllı yolları keşfedeceğiz. Böylece yeni deneyimlere, ilişkilere ve fırsatlara yer açacağız. Bu video, duygusal aşırılığın yükünü hissedenler, netlik, huzur ve yenilenmiş bir amaç arzulayanlar içindir. Geçmişe bağlanmamızı sağlayan bağları nasıl keseceğimizi keşfetmeye hazır mısınız? Güçlü olun ve sonuna kadar izleyin. Çünkü tüm maddeler önemlidir. Başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bize çok yardımcı olur ve sizden hiçbir şey istemeyiz. Hadi başlayalım. 1. Zaman zaman ayrılma. Zaman zaman ayrılmak, artık refahınıza katkıda bulunmayan insanlardan, durumlardan veya şeylerden kopmanın etkili bir stratejisi olabilir. Bu uzaklaşma dönemi perspektif kazanmanıza, duygularınızı ve düşüncelerinizi gözden geçirmenize ve bu bağlantının hayatınızdaki etkisini daha iyi anlamanıza olanak tanır. Bu süre zarfında öz keşfini ve kişisel büyümeyi teşvik eden aktivitelere katılmanız önemlidir. Bu, hayatınıza olumlu etkisi olan diğer insanlarla zaman geçirmeyi, ihmal ettiğiniz hobilerle ilgilenmeyi veya hatta dünyanızı genişleten yeni deneyimler keşfetmeyi içerebilir. Bu uzaklaşma, sonsuza dek tüm bağları kesmek anlamına gelmez, bunun yerine kendinize nefes almak, düşünmek ve iyileşmek için gerekli alanı vermekle ilgilidir. Zamanla kişi veya durum hakkındaki bakış açınızın değiştiğini fark edebilir. Bu da gelecekte nasıl ilerleyeceğiniz konusunda daha sağlıklı ve sağlam kararlar vermenizi sağlayabilir. Bağları koparma süreci bir gecede gerçekleşmez. Sabır ve öz anlayış gerektirir. Bu süreçte ihtiyacınız olanı hissetmenize izin verin.
Ancak ilerlemeyi, huzurunuzu ve mutluluğunuzu her şeyin önüne koymaya da karar verin. 2. İhtiyaç ve istek arasındaki ayrımı yapma. Hayatınız ve refahınız için esaslı olanlar ile sadece istenenler arasındaki farkı anlamak yeni bir bakış açısı sağlayabilir ve sağlıksız bağlantıların duygusal yükünü hafifletebilir. İhtiyaçlar, hayatta kalmanız ve ruh sağlığınız için temel olan unsurlardır. Yiyecek, barınma, sevgi ve güven gibi. İstekler ise hayati olmayan ve uzun vadeli mutluluğunuz için gerekli olmayan şeylerdir. Genellikle duygular, toplumsal baskılar veya alışkanlıklar tarafından etkilenirler. İhtiyaçları ve istekleri ayırt etmeye başlamak için hayatınızı dürüstçe analiz edin. Kendinize, bunu gerçekten yaşamak veya mutlu olmak için mi ihtiyacım var, yoksa sadece kolaylık veya anlık zevk için mi istiyorum? Sorularını sorarak, bu soruları yanıtlayarak hayatınızdaki isteklerin ihtiyaç gibi gözüktüğü alanları belirleyebilirsiniz. Bu şekilde gerçek ihtiyaçlarınızı anlayarak zaten sahip olduklarınızı takdir etmeye başlayabilirsiniz. Sürekli olarak daha fazlasını veya daha iyisini arama dürtüsünü azaltarak basit yaşamın sevinçlerinde tatmin bulabilirsiniz. 3. Sıkı bir şekilde rasyonel olma. Bu, duygularınızı durumdan ayırarak ve onu sadece mantıklı ve gerçeklere dayalı bir perspektiften değerlendirmenizi içerir. İlişki veya durumun artılarını ve eksilerini objektif olarak analiz edin, somut faydaları ve olası dezavantajları listeleyin. Kendinize, bu ilişki benim gelişimime yardımcı oluyor mu? Değerlerim ve hayat hedeflerimle uyumlu mu? Bu bağlantıyı sürdürmenin gerçek sonuçları nelerdir? Gibi sorular sorun. Sıkı bir şekilde rasyonel olmak, aynı zamanda kendi gerekçelerinizi ve rasyonalizasyonlarınızı tanımak ve sorgulamak anlamına gelir. Çoğu zaman alışkanlıklarımız, yalnızlık korkusu veya güvensizlik gibi nedenlerle belirli kişileri veya şeyleri hayatımızda tutarız. Bu nedenleri net mantıkla sorgulayarak durumu yeni bir ışıkta görmeye başlayabilirsiniz. Ayrıca mevcut durum için alternatifleri ve çözümleri düşünün. Bu yeni hedefler belirlemeyi, farklı türde tatmin ve mutluluk aramayı veya bazı şeylerin kontrolünün sizin dışınızda olduğunu kabul etmeyi içerebilir ve artık devam etmenin zamanı geldiğini anlamayı.
Rasyonel bir yaklaşım benimsemek, duygularınızı bastırmak veya ihmal etmek anlamına gelmez. Bunun yerine duygusal tepkilerinizi dikkatli ve düşünceli bir şekilde gerçeklerle dengelemeyi içerir. Böyle yaparak nasıl ve ne zaman kopacağınıza dair daha bilinçli ve sağlıklı kararlar alabilirsiniz. 4. Değişimi kabul etme. Değişime karşı kabul edici bir duruş benimsemek, bağları koparma süreci için esastır. İstenilen veya istenmeyen değişim hayatta sürekli olan bir gerçektir ve yeni fırsatlar, zorluklar ve bakış açıları getirir. Etrafımızdaki her şeyin sürekli değişim halinde olduğunu kabul etmek, belirli kişilere, nesnelere veya durumlara direncimizi ve bağlılığımızı azaltmaya yardımcı olur. Her şeyin sürekli akış içinde olduğunu anlamak, mevcudu daha fazla değerlendirmemize yardımcı olur. İnsanları ve deneyimleri mevcutken değerlendirmeyi öğreniriz. Bu anlayış, bağları koparma sürecinin acısını hafifletmenin yanı sıra hayatın yeni bölümlerini açıklık ve merakla karşılamamıza da yardımcı olur. Değişimi kabul etmek, yaşamımızın bir dizi aşamadan oluştuğunu ve her aşamanın kendi değeri ve dersleri olduğunu anlamak anlamına gelir. Bu, büyümemize hizmet etmeyenleri bırakmamıza ve yeni, zenginleştirici deneyimlere yer açmamıza olanak tanır. Değişimi, hayatın ayrılmaz bir parçası olarak kabul ederek esneklik, dayanıklılık ve hayatın akışını daha iyi kavramamızı sağlayan bir iç huzur geliştiririz. Bu, bağları koparma sürecinde zarafet ve özgüvenle ilerlememizi sağlayan kritik bir adımdır. Hayatın akışıyla birlikte sürüklenebiliriz. 5. Temel ihtiyaçlara odaklanma. Hayatınıza önemli katkı sağlamayan kişilerden, nesnelerden veya durumlardan kopmanın etkili bir taktiği, gerçekten önemli olanları yeniden değerlendirmektir. Gerçekten önemli olanları belirleyerek önceliklerinizi ve enerjinizi nelerin hak ettiğini daha net bir şekilde anlarsınız. Sağlık, güvenlik, sevgi ve öz saygı gibi temel ihtiyaçlarınızı tanımlayın ve bunları bağlandığınız kaynakların temel sağlığınıza katkıda bulunmadığını göreceksiniz. Temel ihtiyaçlara odaklanarak, zihinsel ve duygusal alanlarınızı boşaltarak yeni deneyimlere ve daha anlamlı ilişkilere yer açabilirsiniz. Temel ihtiyaçlara odaklanmak, daha az önemli unsurlardan doğal olarak kopmanıza olanak tanır ve böylelikle yeniden yönlendirme yapabilirsiniz. 6. Geçici olduğunun farkında olma. Hayatta her şeyin, insanların da dahil olduğu, geçici olduğunu anlamak, onlara olan duygusal ve zihinsel bağımızı hafifletebilir.
Bu gerçekleşme fikri, varoluşun doğasının akış ve değişim olduğu düşüncesinden gelir. Hiçbir durumun veya ilişkinin sabit olmadığını ve her şeyin sürekli dönüştüğünü içselleştirerek, değişiklikleri doğal bir yaşam süreci olarak kabul etmeye başlarsınız. Bu, kayıplar veya değişikliklerle ilişkilendirilen korku, kaygı ve üzüntüyü azaltmaya yardımcı olur. Çünkü kaybın insan deneyiminin kaçınılmaz bir parçası olduğunu anlamaya başlarsınız. Ayrıca geçiciliği düşünmek, şimdiki zamanı değerlendirmenize yardımcı olur. İnsanları, anları ve şeyleri yaşarken değerlendirmenize olanak tanır, onlara aşırı derecede bağlı olmadan sevgi geliştirmenizi sağlar. Bağları koparma uygulaması, duygusuz veya mesafeli olmanız gerektiği anlamına gelmez, bunun yerine sahipli olmaktan uzaklaşmış bir sevgi, katı beklentiler olmaksızın bilinçli bir katılım geliştirmeyi içerir. Geçiciliği düşünmek aynı zamanda şükran ve kabul duygusunu teşvik eder. Çünkü yaşamı ve deneyimleri olduğu gibi kabul etmeye başlarsınız, istediğiniz gibi değil. Her şeyin geçici olduğunu kabul ederek, aşırı bağlılıktan kademeli olarak uzaklaşmayı ve yaşamın akışını daha fazla huzur ve açıklıkla kucaklamayı öğrenirsiniz. 7. Yeni deneyimlere odaklanma. Tanıdık olan rahat olabilir. Ancak aynı zamanda sizi kişisel büyümeye katkıda bulunmayan davranış kalıplarına ve ilişkilere hapsolmuş tutabilir. Yeni ilgi alanları, etkinlikler ve sosyal etkileşimler arayarak yaşamınıza çeşitlilik ve yenilik getirirsiniz. Bu da önceki alışılagelmiş olanın önemini azaltabilir ve bağlanmayı azaltabilir. Bu arayış, yeni bir beceri öğrenmek, bilinmeyen yerlere seyahat etmek veya farklı topluluklara veya sosyal gruplara dahil olmak gibi birçok şekilde gerçekleşebilir. Her yeni deneyim, bilinmeyen yönlerinizi keşfetme ve gerçekten hayatınıza anlam ve tatmin getiren şeyleri daha iyi anlama fırsatı sunar. Ayrıca yeni ortamlar ve insanlarla tanışarak önceki durumları ve ilişkileri yeniden değerlendirmenize ve değiştirmenize yardımcı olacak yeni bakış açıları ve fikirler kazanırsınız. Bu sadece bağları koparma sürecini kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda yaşam deneyiminizi zenginleştirir, sizi gelecekteki değişimlere karşı daha dirençli ve uyumlu hale getirir. 8. Günlük yansıtma egzersizi. Önceliklerinizi bilinçli bir şekilde düşünerek belirleyerek, zihninizde ve duygusal alanda gerçek değer sunmayan şeyleri tespit edebilirsiniz. Günün sessiz bir anını ayırarak oturup düşünmeye başlayın. Bu sabah gününüzü planlamak için veya akşam yaşadıklarınızı düşünmek için olabilir.
Bu süre zarfında kendinize hayatımda hangi değerlere önem veriyorum, hangi hedeflere doğru ilerliyorum, hayatımı ve kişisel gelişimimi desteklemeyen bir şey veya biri var mı gibi sorular sorun. Düşüncelerinizi ve duygularınızı kaydetmek için bir günlük kullanın. Yazmak, fikirlerinizi netleştirmenize ve davranışlarınızda ve tutumlarınızda desenleri tespit etmenize yardımcı olabilir. Notlarınızı düzenli olarak gözden geçirerek ilerlemenizi izleyebilir ve gerekirse ayarlamalar yapabilirsiniz. Günlük deneyimleriniz ve tercihleriniz üzerine düşünmek ayrıca öz anlayışı ve öz kabulü teşvik eder. Zamanla hayatınızın hangi yönlerinin değişmesi gerektiğini fark eder ve gerçek değerlerinize ve hedeflerinize daha uygun kararlar alabilirsiniz. Ayrıca günlük yansıtma şükran duygusunu teşvik eder. Sahip olduğunuz ve başardığınız şeylere odaklanarak eksik veya kaybolanları değil, tatmin ve memnuniyet duygusuyla dolu bir tutum geliştirmenizi sağlar, dışsal insanlar, şeyler veya durumlara aşırı bağlanmayı azaltır. 9. Sağlıksız bağlanmaları tanıma. İnsanlardan kopmak için refahınıza zarar veren bağlantıları tespit etmek hayati öneme sahiptir. Bu tespit, günlük etkileşimlerinizi, hislerinizi ve hayatınızın farklı yönlerine karşı tepkilerinizi dikkatlice ve dürüstçe gözlemlemeyi gerektirir. Kendinize hangi şey veya kim enerjimi olumsuz yönde tüketiyor, nedeni belirsiz şekilde rahatsızlık, üzüntü veya kaygı hissettiren durumlar veya nesneler var mı gibi sorular sorun. Bu sağlıksız bağlantılar tespit edildikten sonra hayatınıza olan etkilerini analiz edin. Bu bağlantıların azaltılması veya ortadan kaldırılması durumunda yaşam kalitenizin nasıl iyileşebileceğini düşünün. Bu süreç artık geçerli veya faydalı olmayan eski inançları, davranış kalıplarını ve beklentileri düşünmeyi gerektirebilir. Bir sonraki adım bir eylem planı oluşturmaktır. Bu, sağlıklı sınırlar belirlemeyi, ihtiyaçlarınızı net bir şekilde iletmeyi veya gerekiyorsa ilişkileri kesmeyi içerebilir. Ayrıca çevrenizi değiştirmek, olumsuz anıları hatırlatan materyallerden kurtulmak veya mevcut değerlerinize ve hedeflerinize daha uyumlu yeni hobiler ve etkinliklere yönelmeyi de içerebilir. 10. İsteklerine sınırlar koy. Bu yaklaşım, istediğimiz veya sahip olmak istediğimiz her şeyin elimizin altında olmadığını kabul etmemize ve bunu tanımamıza yardımcı olur.
Bu herkes için ortak bir gerçektir. Ancak isteklerimize rehin düştüğümüzde sorun olmaya başlar. Sadece sahip olamadıklarımıza odaklanarak istediğimiz şeye odaklanırız. Bu da hayal kırıklığı, memnuniyetsizlik ve değersizlik hislerine yol açabilir. İlk olarak isteme ve ihtiyacın farkını düşün. Arzuladığın şey gerçekten mutluluğun ve iyi oluşun için esaslı mı yoksa geçici bir heves mi? Bu ayrımı yaparak birçok isteğinin göründüğü kadar önemli olmadığını fark edebilirsin. Sonra zaten sahip oldukların için şükretmeyi uygula. Hayatındaki iyi şeylere odaklanmak, onlar küçük veya görünüşte önemsiz olsalar bile karşılanmamış isteklerin önemini azaltmana yardımcı olabilir. Bu sadece ruh halini ve genel memnuniyetini artırmakla kalmaz, aynı zamanda dikkatini pozitife yönlendirerek eksikliklere odaklanmayı azaltır. Bir başka etkili strateji de gerçekçi ve erişilebilir hedefler koymaktır. Ulaşamayacağın bir şeyi arzulamak yerine zaten sahip olduğun kaynaklarla başarabileceğin hedeflere odaklan. Bu, başarı ve ilerleme duygusu oluşturarak eksiklik hissini azaltır ve öz saygıyı artırır. Son olarak kendine hayır demeyi öğren. Kişisel sınırlar belirlemek, isteklerini yönetmek ve sağlıklı bir denge kurmak için hayati önem taşır. Bir anlık isteğe hayır demek, daha kalıcı bir huzur ve gerçek özgürlüğe evet demek anlamına gelebilir. İsteklerine sınırlar koyarak duygusal ve maddi yaşamında daha fazla kontrol kazanırsın. Böylece daha etkili bir şekilde bağları koparırsın ve derinlemesine iyi oluşu teşvik edersin. 11. Yaratıcılığın keşfi. Yaratıcı faaliyetlerle uğraşmak, artık sana hizmet etmeyen insanlardan, şeylerden veya durumlardan kopmanın güçlü bir yoludur. Yaratıcılık, yeni ifade yollarını keşfetmeni ve kendi benliğinin benzersiz yönlerini ortaya çıkarmanı sağlar. Bir şey yaratmaya odaklanarak günlük endişelerden ve bağlılıklardan uzaklaşırsın, enerjini yapıcı ve kişisel olarak anlamlı bir şeye yönlendirerek. Tutku ve yaratıcılık kıvılcımını ateşleyen etkinlikleri belirlemekle başla. Boyama, yazma, müzik, dans, fotoğrafçılık veya başka bir sanatsal ifade şekli olabilir. Sonucu veya dışsal yargıları düşünme. Amaç yaratıcı sürece katılmak ve ifadenin doğal olarak akmasına izin vermek. Yaratıcı keşif, duyguları, deneyimleri ve düşünceleri ifade etmenin sözcüklerle sıklıkla ifade edilemeyen bir araç olarak hizmet edebilir. Yaratıcı faaliyetlere zaman ayırarak bastırılmış duygular için bir çıkış bulur, stresi hafifletir ve kendinle bağlantıyı güçlendirir. Dahası, Yaratıcı projelere odaklanarak başarı duygusu ve özgüven geliştirirsin. Bu, özellikle öz saygını zayıflatan ilişkiler veya durumlardan kopmaya çalışıyorsanız, inanılmaz derecede özgürleştirici olabilir. 12. Gerçekleri sevmek ve kabul etmek. Bu, kopuş sürecinde en zor ama özgürleştirici adımlardan biri olabilir. Bu adım, gerçekliği tanıyıp kabul etmeyi, değiştirmeye çalışmamayı, direnmemeyi veya farklı olmasını dilememeyi içerir. Olana direnme yerine hayatın olaylarına ve durumlarına akışına kapılmayı öğren. Bu kabul, pasiflik veya boyun eğme anlamına gelmez. Ama bazı şeylerin kontrolümüz dışında olduğunu derinlemesine anlamamızı sağlar. Gerçekleri olduğu gibi kabul ettiğimizde direniş ve inkar için harcanan enerjiyi serbest bırakırız. Bu da tepkilerimizi ve durumlara karşı tutumlarımızı değiştirmeye odaklanmamızı sağlar. Gerçekleri oldukları gibi sevmek, aynı zamanda kendine ve başkalarına merhamet geliştirmeyi içerir. Herkesin anında sahip olduklarıyla en iyisini yapmaya çalıştığını fark etmek. İnsanları ve durumları yargılamadan kabul etmek, vazgeçilmez bir iç huzurun teşvik edilmesine yardımcı olur. 13. İçsel kontrole odaklanmak. Kopuş genellikle kendi eylem ve tepkilerimizi kontrol edebileceğimizi ancak diğerlerinin veya dış koşulların kontrolünü sağlayamayacağımızı tanıyarak başlar. Bu anlayış sükunet ve netliğe yönlendirir. Çünkü ulaşabileceğimiz şeylere odaklanmamıza ve ulaşamayacağımız şeyleri kabul etmemize olanak tanır. İçsel kontrolümüze odaklanarak öz saygımızı geliştirebilir, kişisel hedefler belirleyebilir ve hayata daha olumlu bir bakış açısıyla yaklaşabiliriz. Bu, zorluklarla karşı karşıya kaldığımızda pasif olmak anlamına gelmez ama dengeli ve yapıcı bir yanıt seçme anlamına gelir. İçsel huzuru ve duygusal dengesini korumak, belirsizlik zamanlarında veya zorlayıcı durumlarla karşılaştığımızda odaklanmayı sürdürmeye yardımcı olur. Bu yaklaşım kişisel büyüme ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanızı sağlar. 14. Korkularla yüzleşmek. Kopuş genellikle bağlılıklarımızı besleyen korkularla yüzleşmeyi içerir. Yalnızlık, başarısızlık, reddedilme veya değişim korkusu olabilir. Bu korkuları tanımlamak ve anlamak onları aşmanın ilk adımıdır. Bu, derin düşünme, yazma veya hatta terapi ile bu korkuların köklerini ve nasıl davranışlarınızı ve kararlarınızı nasıl etkilediğini keşfetmeyi gerektirebilir.
Korkularınızı tanıyarak onların geçerliliğini ve güncelliğini sorgulamaya başlayabilirsiniz. Bu korkuların çoğu artık geçerli veya doğru olmayan geçmiş deneyimlere veya sınırlayıcı inançlara dayanabilir. Onlarla yüzleşmek, algılarınızı yeniden değerlendirmenize ve yeni deneyimlere ve anlayışlara yer açmanıza olanak tanır. Dahası, korkularınızla başa çıkmak cesaret ve eylem gerektirir. Bu, kendinizi normalde kaçındığınız durumlara koymayı, güvensizlikle yüzleşirken kendinizi güçlendirme pratiği yapmayı veya sadece rahatsızlığı hissetmeye kaçış yapmadan izin vermeyi içerebilir. Korkularınızla başa çıkmanın her adımı güç ve dayanıklılığınıza katkıda bulunur. Korkularınızla çalışarak birçok bağlılığın bu güvensizliklerle yüzleşmekten kaçınma yolları olduğunu keşfedersiniz. Bu korkuları serbest bırakarak artık size hizmet etmeyen insanlardan, şeylerden veya durumlardan kopmanızı kolaylaştırır. Bu, kopuşu kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda hayatınızda daha büyük özgürlük ve otantiklik sağlar. 15. Zorluklara dayanıklılık geliştirmek. Dayanıklılık, başarısızlıklardan veya zorluklardan sonra toparlanma yeteneğidir. Bu, kopuş sürecinde önemli bir unsurdur. Dayanıklı olmayı öğrenmek, mevcut zorluklarla başa çıkmaya yardımcı olmanın yanı sıra gelecekteki zorluklarla başa çıkmak için de sizi hazırlar. Bu, zorlukları hemen olumsuz veya aşılamaz olarak değerlendirmek yerine durumları oldukları gibi kabul etmeyi uygulamayı içerir. Güvendiğiniz arkadaşlar veya aile üyeleriyle iletişim kurarak destek ağınızı güçlendirin. Başarısızlık veya cesaret kırıcı hisler yerine öğrenilen derslere odaklanmayı sağlayan olumlu bir zihniyet geliştirin. Ayrıca gerçekçi hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmada küçük başarıları kutlamak da önemlidir. Çünkü bunlar iyileşme yolunda önemli adımlardır. Dayanıklılık geliştirdikçe mevcut zorluklarla başa çıkmayı öğrenirsiniz ve büyüme veya iyi oluşunuza hizmet etmeyen insanlardan, şeylerden veya durumlardan aşırı derecede bağlı kalmadan başa çıkmak için daha kapasiteli hale gelirsiniz. 16. Sağlıklı ilişkilere odaklanmak. Ortak büyümeyi teşvik eden ilişkilere yatırım yapmak, sizi hedeflerinizi destekleyen, sınırlarınıza saygı gösteren ve iyi oluşunuzu teşvik eden insanlarla çevrelemek, kopuş sürecinde önemli bir adımdır.
Bu, yalnızca yeni dostluklar veya ortaklıklar aramak anlamına gelmez. Aynı zamanda mevcut ilişkileri değerlendirmek ve gerekiyorsa yeniden şekillendirmek anlamına gelir. Sağlıklı ilişkiler, açık iletişim, karşılıklı saygı ve dengeli bir destek alışverişiyle karakterize edilir. Bizi değerli, anlaşılmış ve güvende hissettirirler, kişisel gelişimimize uygun bir ortam sağlarlar. Tersine, toksik veya tek taraflı ilişkiler, sağlıksız bağlanma kalıplarını sürdürür, kişisel büyümeyi engeller. Değerlerimizi ve hedeflerimizi yansıtan ilişkilere yatırım yaparak kendi değerimizi tanımaya başlarız ve bize hizmet etmeyen şeylerden kopmak için gerekli gücü kazanırız. Bu, yeni sınırlar belirleme, ihtiyaçlarımızı daha etkili bir şekilde iletişim kurma veya bazı durumlarda bizi tüketen veya değersizleştiren insanlardan uzaklaşma içerebilir. Sağlıklı ilişkiler geliştirmek ve sürdürmek çaba ve öz farkındalık gerektirir. Bu, verme ve almanın, anlayışın ve anlaşılmanın sürekli bir sürecidir. Bu olumlu bağlantıları geliştirdikçe, geçmişteki zararlı bağlantılardan kopmayı daha yetkin hale geliriz. Bunun yerine hayatımızı zenginleştiren ve süregelen büyümeye katkı sağlayan şeylere odaklanırız. 17. Miras üzerine düşünme. Mirasımızı düşünmek, kopuş sürecinde güçlü bir motivasyon kaynağı olabilir. Özellikle şu anda sahip olduğumuz bazı bağlantıların dünyaya bırakmak istediğimiz mirasımızla uyumlu olmadığını fark ettiğimizde. Bırakmak istediğimiz miras hakkında düşünmek, önceliklerimizi, davranışlarımızı ve sürdürdüğümüz ilişkileri değerlendirmemize teşvik eder. Şu anda yaptığımız şeyin, etkileşimde bulunduğumuz kişilerin ve bağlandığımız nesnelerin gerçekten dünyaya bırakmak istediğimiz izi yansıtıp yansıtmadığını sorgularız. Bu yansıtma egzersizi, gereksiz veya büyük misyonumuza zararlı olan şeyleri tanımlamamıza yardımcı olur. Mirasımız üzerine odaklanmak, gerçekten önemli olanın ne olduğuna dair netlik kazanmamızı sağlar. Bu da bizi, zamanımızı, enerjimizi ve kaynaklarımızı en derin değerlerimize ve uzun vadeli hedeflerimize uygun olarak yatırma konusunda teşvik eder. Kopuş süreci, mevcut bağlantılarımızın büyük hedeflerimize ulaşmamızı engelleyen engeller olduğunu fark ettiğimizde daha kolay hale gelir. Dahası, mirasımız üzerine düşünmek, daha bilinçli bir şekilde yaşamamıza ve yaşamımızı ne temsil etmek istiyorsak ona uygun şekilde şekillendirmemize teşvik eder.
Bu sadece gereksiz unsurlardan kopmayı teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda bir amacı ve tatmini besler. Mirasımızı düşünerek, eylemlerimizin diğerleri üzerinde ve etrafımızdaki dünyada nasıl etkide bulunduğunu daha fazla farkındalıkla deneyimleriz. Bizi daha anlamlı ve tatmin edici bir yol üzerine yönlendirir.